Bir sabah küçük Arda babasından yepyeni, rengarenk bir top aldı. Top o kadar güzeldi ki parıl parıl parlıyordu. Arda topunu alıp hemen dışarı çıktı. Mahalledeki çocuklar onu görünce sevinçle yanına koştular. Herkes sırayla oynamak istiyordu. Ama Arda her isteyene birer birer hayır dedi. "Bu benim topum, dokunamazsın" diyordu. Çocuklar üzülerek kenara çekildi. Arda topuyla tek başına oynamaya çalıştı. Ama kimse onunla oynamayınca bir süre sonra sıkıldı. Topunu koltuğun kenarına koyup eve döndü. Surat asıktı. Annesi onu öyle görünce hemen sordu. "Ne oldu Arda? Neden keyfin yok?" Arda duraksadı, sonra başını eğerek olanları anlattı. Arkadaşlarının topuyla oynamak istediğini ama kimseye vermediğini söyledi. Annesi gülümsedi ve dizinin üstüne çökerek Arda'ya şefkatle baktı. "Bazen bir şeyi paylaşmak onunla tek başına oynamaktan çok daha güzeldir," dedi. "Topunu paylaşırsan birlikte gülersiniz, eğlenirsiniz. O zaman hem sen hem arkadaşların mutlu olur." Arda annesinin söylediklerini düşündü. Sonra topunu alıp tekrar dışarı çıktı. Mahalledeki arkadaşlarını tek tek çağırdı. Bu kez topunu ortaya koydu ve "Hadi birlikte oynayalım" dedi. Çocuklar sevinçle Arda'nın etrafını sardı. Hep birlikte oynadılar, kahkahalar sokakta yankılandı. Arda'nın içi şimdi sımsıcaktı. O an anladı ki bir oyuncağı paylaşmak sadece oynamaktan çok daha güzel bir şeydi.